Dinler hakkında öğrenilmesi gereken en önemli şey dinin kaynağının ne olduğudur. Hangi din olursa olsun kaynağı nedir? Cevaplar da genel olarak, her ne kadar kabul edilmese de, pratik ve yaşam karşılığı şöyledir. 1. Atalarımızdan öğrendik. Bakara 175, Maide 104, Araf 28, 70, Araf 173, Yunus 78, Hud 62, 87, Enbiya 53, Müminün 24, Şuara 74, 137, Kasas 36, Lukman 21, Sebe 43, Zuhruf 22, 23. 2. Peygamber aracı, elçiden öğrendik. Cesetlerden öğrendik. Enbiya 8. Allah'tan ya da ilahı olduğunu söylediğinden öğrenmiş olduğunu söylemek. Bu söylem ile peygamberi kitabı inkar etmiş oluyor. İlahı konuşuyormuş mu? Saffat 92. İlahından ne işitmiş? Şuara 75. İlahı davete, dua, icabet ediyor mu? Bakara 186. İlahı herhangi bir şey mi yaratmış? Şahit olan var mı? Enam 144. İlahı sinek ondan bir şey kapınca geri getirebiliyor mu? İlahı güneşi batıdan getirebilir mi? 4. Kaynağı belirsiz ya da peygamberin, ilahın kaynak gösterildiği kitaplar. Bakara 79. Kitap içinde kitabın metninde yazılı olmadığı halde çeviri, yorum, anlatımlar ile öyleymiş gibi gösterenler, Ali İmran, 78 Hoca, papaz, haham, alim denilerek uyulan, itaat edilen kimseler, Ahzab 67, 5. Tüm bunların kaynaklığını kullanarak bunları reddedip kendisi kaynak olarak ilah anlatanlar. Agnostisizm bunlara son örnektir.